Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli enerji deposu olan incir tatlısı yapmak istiyorum. Cevizli incir tatlısı. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: kuru incirimiz var. Benimki 20 adet saydım sizin için. Bu da hemen hemen yarım kilo falan ediyor. İri kıyım cevizim var. Çok ince kıymayın. Biraz poşette azıcık iri kıyım yaptım ben. Bir çay bardağı şekerim var. Bir yemek kaşığı da daha sonra üzerine soslamak için tereyağım var. Tatlımıza ilk önce incirlerimizi biraz ıslatacağız yumuşaması için. Bununla başlayalım. 15 dakika ıslansa yeter. Ceviziniz, ama pardon, inciriniz eğer yumuşaksa ıslamanıza da gerek yok. Yumuşaklığı yeter. Şimdi 15 dakika bu dursun. Daha sonra görüşeceğiz. İncirlerim yumuşadı. Sularını süzdüm. Cevizimizin içine şöyle bir tatlı kaşığı şeker gezdiriyorum. Arzuya göre de çok az tarçın ilave ettim. Karıştıralım şöyle. Şimdi incirlerimizin şu başını alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ve şöyle baş parmağımızla içini oyuyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu işlemi bitirelim. Ondan sonra da cevizimizi içine dolduralım. Yapımı çok basit, çok lezzetli. Ayrıca da enerji verici bir tatlı. Son incirimizi de oydum. Şimdi içlerini dolduralım. Yaptığımız cevizli harçla iyice dolduralım tıka basa. İsterseniz fırında da yapabilirsiniz. Ben ocakta yapmayı tercih ettim. İncirlerimizi bitirdik. Şimdi bir çay bardağı şekeri üzerlerine gezdirelim. Bir çay bardağı suyumuzu da gezdirelim. Şimdi ocağımızı yakıp yarımda pişirmeye başlayalım. Ocağımıza koyduk. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakalım. 15 dakika hemen hemen yeterli pişmesine. Onu kontrol edebiliriz zaten.
İncir tatlımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Arzuya göre servis yaparken kaymak, dondurma, tereyağı da servis yapabilirsiniz. Ben bugün tereyağı tercih edeceğim. O da arzunuza göre değişir. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu beğenirseniz de beni mutlu edersiniz. Hepinize afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.